Gündüz çıkacak mı?
Aç kapıyı. Gürcan, kapıyı aç.
Başkanım. Bak arabası. Yazdım onu.
Oyna da yerine. Yer tamamen
Abi in arabadan aşağı.
Toplu ulaşım araçlarımızı, minibüslerimizi şu anda defektesi yapıyoruz. Belediyenin imkanlarından dolayı belediye başkanımıza bu ilgileninden dolayı teşekkür ederiz. Hepsini şu anda bu akşam gece saat 12'ye kadar falan bitirmek amacındayız. Orada yazılar var. İstersen kontrol et bak. Yatağa yazılması çok...
Çok sürüyor mu ya?
Yok be, bir dakika be. Tamam.